Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere el açması çok lezzetli peynirli bir börek tarifi hazırladım. Bu tarifle yapın, gerçekten efsane oluyor, tadına doyamazsınız. Buyurun yapımına geçelim. Böreğimizin yapımına hamurunu yoğurmakla başlayalım. Hamuru için uygun bir yoğurma kabına bir su bardağı süt, bir su bardağı su, bir tatlı kaşığı toz maya ve bir tatlı kaşığı toz şekeri alıp bir çırpıcı yardımıyla şeker ve maya eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Maya ve şeker eridikten sonra içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ve iki adet yumurtanın beyazını ekliyorum. Kullanmış olduğum çay bardağımın ölçüsü yüz mililitre, su bardağımın ölçüsü de iki yüz mililitredir. Yumurta sarılarının da üzerini kapatıyorum ve kenara alıyorum. Mutlaka üzerlerini kapatalım ki kurumasın. Daha sonra böreklerin üzerine süreceğiz. Yağ ve yumurtayı ekledikten sonra tekrardan karıştırıyorum. Şimdi içerisine un ve tuzu ekleyeceğim. İlk etapta beş su bardağı un ve bir tatlı kaşığı tuzu ekleyip kaşık yardımıyla hamuru toparlıyorum. bir su bardağı unu da yanıma aldım. İhtiyaç duydukça kullanmaya devam edeceğim. Sizler de hamur işi yaptığınız zaman mutlaka buna dikkat edin. Un miktarının hepsini birden eklemeyin. Büyük bir kısmını ekleyin, geri kalanını azar azar ekleyerek hamurun kıvamını ayarlayın. Herkesin kullandığı unun markası aynı olmadığı için tariflerde kullanacağımız unların miktarı da değişiklik gösterebiliyor. Sizler tariflerdeki hamurların kıvamına dikkat ederek ununuzu ilave edebilirsiniz. Ben toplamda altı su bardağı un kullandım ama son bardağı azar azar ekleyerek kullandım. Sizler de aynen bu şekilde yapın. Hamurumuzun kıvamı şöyle orta sertlikte bir hamur olmalı. Poğaça hamuru gibi yumuşacık bir hamur istemiyoruz. Birazcık e, poğaça hamurundan daha sert olmalı. Zaten sizlere kıvamını göstereceğim şimdi. Bu arada hamuru altı yedi dakika boyunca yoğurdum. Kıvamı muhteşem oldu gerçekten. Şimdi hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Hamurun elime yapıştığına bakmayın. Yoğurduğum için öyle. Temiz elle dokunursanız hamur elinize yapışmaz. Hamuru yoğurduktan sonra hiç beklemeden tezgahı biraz unluyorum ve tüm hamuru tezgaha alıp tezgahta da biraz hamuru toparlıyorum. Bir dakika kadar hamuru tezgahta da toparladım. Şimdi hemen bezelere bölüyorum. Ben toplamda yirmi eşit bezeye böldüm. Sizler dilerseniz daha büyük, daha küçük de yapabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı. Parçalara ayırdıktan sonra elimde hamuru içeriye doğru katlayıp bu şekilde bezelerimi hazırlıyorum.
Daha sonra unlanmış tepsiye diziyorum. Hepsini aynı şekilde hazırladıktan sonra üzerini kapatıyorum ve on beş dakika kadar bekletiyorum. Biraz hamuru dinlendirmemiz gerekiyor burada. on beş dakika sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Biz de bu arada içine kullanacağımız yağı hazırlayalım. yüz elli gram tereyağını bu şekilde erittim ama kızdırmadım. Sadece erittim ve içerisine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırıyorum. Hamurun ara katlarına bu yağı kullanacağız. Bezeleri on beş dakika dinlendirdim. Şimdi hemen tezgahı biraz unluyorum ve açmaya başlıyorum. Bu arada ben el açması börek yaptığım zaman, e, açmak için kullandığım unun içerisine mutlaka nişasta ekleyip o şekilde açıyorum. Hem çok lezzetli oluyor hem katlar birbirine yapışmıyor. iki yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı nişastayı karıştırıyorum ve o şekilde hamurun üzerine serpip açıyorum. Bezeyi unladıktan sonra nişasta karışımıyla beraber unladıktan sonra şöyle servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bezeyi servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra elimle şöyle bir düzeltiyorum, yuvarlıyorum. Daha sonra hazırlamış olduğumuz yağdan şöyle bir iki yemek kaşığı kadar üzerine alıp fırça yardımıyla, e, yufkanın her tarafını güzelce yağlıyoruz. Yağladıktan sonra videoda görmüş olduğunuz gibi içeriye katlıyoruz ve üst kısmını da yine çok az yağla yağlıyoruz. Tekrardan bir katlama işlemi yapacağız. Bu defa da zarf şeklini vereceğiz ve artık ilk, e, böreğimiz hazır sayılır. Şimdi tam ortasına peyniri alıyorum ve kenarlardan kapatıp bir kare oluşturuyorum. Tam zarf şeklini veriyoruz. Kenarlarını içeriye doğru katladıktan sonra birleşim kısımlarından parmaklarımızla bastıralım. Daha sonra da pişirme kağıdı serili fırın tepsisine dizelim. İlk böreğimiz hazır. Şimdi bunu tepsiye alıp geri kalan tüm bezeleri aynı şekilde açıyorum. Servis tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra ortasını güzelce yağlıyorum. Katlıyorum, tekrardan yağlıyorum. Zarf şeklini verdikten sonra tam ortasına iç harcımı yerleştiriyorum ve kapatıp tepsiye alıyorum. Ben iç harç olarak peynir kullandım. Sizler dilerseniz patates, kıyma, ıspanak, e, ya da pırasa kullanabilirsiniz. Tamamen sizin tercihinize bağlı.
İlk tepsiyi bitirdikten sonra tepsinin üzerini kapatıyorum. Bunlar biraz beklesinler. Bir on beş yirmi dakika kadar tepsi mayası için bekletelim. Üzerini yine, e, gıda için kullandığım bir poşette kapatıyorum. Kenara alıyorum ve şimdi de ikinci tepsiyi hazırlıyorum. Biz ikinci tepsiyi hazırlayana kadar zaten tepsi mayası alırlar. İkinci tepsiyi de bitirdik. Şimdi bunları dinlendireceğiz. Bu arada ben, e, pişirme kağıtlarını tek sefer kullanmıyorum. Birkaç defa kullandıktan sonra atıyorum. Bundan önce ekmek yapmıştım. E, ziyan etmemek için, e, hemen onu da değerlendirdim. Şimdi ikinci tepsinin üzerini kapatıp kenarda bekletiyorum. O biraz dinlensin. Bu arada birinci tepsinin yumurta sarısını sürüp süslüyorum ve fırına pişmeye gönderiyorum. Yumurta sarılarının içerisine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırdıktan sonra üzerlerine sürdüm ve haşhaş tohumu çörek otuyla süsledim. Sonrasında önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece alt üst ayar fırında altı üstü nar gibi kızarana kadar pişiriyorum. Bu da yaklaşık otuz beş kırk dakika sürüyor. Pişme süresi herkesin fırınında farklılık gösterebilir. Lütfen buna dikkat edelim. Üzeri ve altı güzelce kızardıktan sonra fırından alabilirsiniz. İlk tepsinin pişmesine yakın ikinci tepsiyi de aynı şekilde hazırlıyorum. Birinci tepsimi fırından çıkartıp ikinci tepsiyi fırına pişmeye gönderdim. Ve her iki tepsiyi de pişirdim. Gerçekten efsane oldular. Lezzetini sizlere anlatamam. Çok, e, ciddi söylüyorum. Mutlaka deneyin. Özellikle de hamur açarken sadece unla değil nişasta karıştırarak açarsanız ne demek istediğimi anlayacaksınız. E, bu tarifi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Denedikten sonraki yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Özellikle tariflerimi deneyen arkadaşlarım yorum yaparlarsa tarifleri deneyecek olanlara fikir vermiş olurlar. Ve böreklerimiz artık hazır. Hemen sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bugün sizlere el açması muhteşem bir börek tarifi hazırladım. Bu tarifimi şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet şifa olsun. Denedikten sonraki yorumlarınızı bekliyorum. Beni buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere.